Değerli SAT-7 Türk izleyicileri merhaba. Kusursuz Plan programına hoş geldiniz. Ben Erdal Acar. Bugün işleyeceğimiz bölümde Levililer kitabından yine bir ayet paylaşacağız. Bu Levililer kitabındaki bu ayette bir kurban kanının peygamberlikler yoluyla İsa Mesih'i işaret eden hangi ayetler olduğuna bakacağız. Çünkü göreceğiz ki aslında son antlaşmanın her ayetinin temeli İsa Mesih'e, çarmıhına ve akıttığı kanının ve verdiği bedenin, verdiği canının bunlara dayanıyor. Ve bunu biz Levililer kitabında bugün göreceğiz, işleyeceğimiz ayetlerde. Biraz sonra işleyeceğim bu ayette Levililer kitabının 17. bölümünü işleyeceğiz. Aslında 17. bölümün başlığı kan yemek yasaktır. Bu biraz tuhaf gelmesine rağmen aslında Tanrı'nın bu kan üzerinde, akıtılan kan, kurban kanının üzerinde niye ihtimamla, niye titizlikle durduğunu da gösteriyor bize. Çünkü bu kan ileride İsa Mesih'te gerçekleşecek ve bunu öğretmek için İsrail halkına bu akıtılan kanın ne kadar kıymetli olduğunu ayetlerle anlatmaya çalışıyor. Zaten Levililer kitabını biliyoruz. Genel olarak tapınakta Levililerin uyması gereken, yani tapınakta görevli olan Levililerin uyması gereken kuralları anlatıyor. Ama bunlardan yine akıtılan kanın önemi çok önemli. Bakın burada kan yemek yasaktır 17. bölümden birkaç ayet okumak istiyorum. Rab Musa'ya şöyle dedi. Harun'la oğullarına ve bütün İsrail halkına de ki, Rabbin buyruğu şudur. İsraillerden kim ordugahın içinde ya da dışında bir sığır, bir kuzu ya da keçi kurban eder ve onu buluşma çadırının giriş bölümüne, Rabbin konutunun önüne Rab'be sunmak üzere getirmezse kan dökmüş sayılacak ve halkın arasından atılacaktır. Bakın Rabbin buyruğu budur. Çok önem gösteriyor Rabbim akıtılan kana bir kurbanda. Çünkü bakın şöyle bir şey var. Kesilen kurban günahsızdır. Ve bir hayvanın zaten günah işleme yetisi yoktur. O zaman akıtılan kanına da saygı göstermek gerekiyor. Çünkü ayette de diyor ki, biraz sonra okuyacağımız ayette de diyor ki, canlılara yaşam verir. Bakın aslında bir kurbanın kanı akıtıldığında o kurban ölüyor ve o kan akıtılmış oluyor. Ve İsrail halkı şuna alıştı ki bu akıtılan kan onların günahının kefaretidir. Ve bu sayede İsrail halkı günlük işlerine ancak devam edebiliyordu. Yani bu akıtılan kanla aklandığına ve yaşamının devamına kendisi karar vermiş oluyordu.
Ve Levililer'de 17. bölüme 10. ayete gelirken bakın şöyle diyor 10. ayet. İsrail halkından ya da aralarında yaşayan yabancılardan kim kan yerse ona öfkeyle bakacağım ve halkımın arasından atacağım. Burada kan yemek yasaktırın devamındaki bir ayet. 11. ayet ise şöyle diyor. Bugün işleyeceğim konuda. Çünkü canlılara yaşam veren kandır. Ben onu size sunakta kendinizi günahtan bağışlatmanız için verdim. Kan yaşam karşılığı günah bağışlatır. Bakın bu ayet çok açık. Aslında İsrail halkı bu ayetle ve bu aldığı ayetin kendilerine verdiği teşvikle binlerce yıl kurban kesti. Binlerce yıl buradaki Rabbin isteğine uygun olarak oradaki kahinlerle beraber kurban kestiler. Ama günah ortadan kalktı mı? Tanrı'nın işi günahın ortadan kaldırılması. Ve bunun için oğlunu gönderdiği zaman biz son antlaşmadan, İncil'den de görüyoruz ki İsa Mesih akıtılan kurbanların sonunda günahın sadece örtülmesini değil, İsa Mesih'te akıtılan kanla tamamen ortadan kaldırılmasını sağladı. Ve isterseniz vakit geçirmeden son antlaşmadan size bazı ayetler okuyayım. O zaman İsa Mesih'te gerçekleşen bu ayetin hangi anlama geldiğini ve ne anlamamız gerektiğini bize daha iyi öğretecektir. Bakın Matta kitabında 26. bölümü sizlere okumak istiyorum. O bölümden 26 ve 28. ayetler. Yemek sırasında İsa eline ekmek aldı, şükredip ekmeği böldü ve öğrencilerine verdi. Alın yiyin dedi. Bu benim bedenimdir. Sonra bir kase alıp şükretti ve bunu öğrencilerine vererek hepiniz bundan için dedi. Çünkü bu benim kanımdır. Günahların bağışlanması için birçokları uğruna akıtılan antlaşma kanıdır. Bakın biraz önce ilk antlaşmadan size okudum. 17. bölümün konusu kan yemek yasaktır. Ama burada İsa Mesih ne diyor? Kaseyi uzatıyor ve hepiniz bundan için diyor. Bakın bir şeyi ortadan kaldırmak değil, o akıtılan kanı yemek yasaktırdan İsa Mesih'teki kaseye ve hepiniz buradan içine dönen ve günahın tamamen ortadan kaldırılmasına neden olan söz. Hepiniz bundan için. Ve bedeni içinde ne diyor? Alın yiyin. Ve bunu binlerce yıl, belki milyonlarca, belki milyonlarca kurban kesildi.
Ama hiçbirisi İsa Mesih'in kendi bedeninde ve kendi akıttığı kanda gerçekleştirdiği gerçeği, gerçekleştirdiği bütün gerçeği, kusursuz gerçeği hiçbir zaman için elde edemedi. Yine Markos kitabından 10. bölüm 45. ayeti sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü İnsanoğlu bile hizmet edilmeye değil, hizmet etmeye ve canını birçokları için fidye olarak vermeye geldi. Bakın ayet değil, açık değil mi burada? Burada hizmet edilmeye değil, hizmet etmeye geldiğini söylüyor. Ve kendi canını birçokları için fidye olarak. Evet, İsa Mesih'in canını ve akıttığı kanın neden önemli olduğunu biraz daha iyi anlayabiliyor muyuz bu ayette de? İsterseniz Romalılar kitabından bir ayet okuyayım size. Romalılar 3. bölümde 25 ve 26. ayetler. Tanrı Mesih'i kanıyla günahları bağışlatan ve imanla benimsenen kurban olarak sundu. Böylece adaletini gösterdi. Çünkü sabredip daha önce işlenmiş günahları cezasız bıraktı. Bakın, daha önce işlenmiş günahları cezasız bıraktı diyor. Ve bunu adil kalmak ve İsa'ya iman edeni aklamak için şimdiki zamanda kendi adaletini göstermek amacıyla yaptı. Evet, Tanrı'nın başlangıçtan beri gelen adaleti burada kendini gösteriyor. Evet, binlerce yıl İsrail halkı kurban kesti. Günlük işlerini yapabilmek için, günahın esaretinden kurtulabilmek için günahın üstünün örtülmesiyle kurbanlar kesti. Ve Rab onlara bu kurbanları nasıl keseceği hakkında o kadar titiz ayetler verdi ki o akıtılan kanın önemini şimdi İsa Mesih'te gerçekleşmiş olarak görüyoruz. Sizlere Yuhanna kitabından okuyacağım bir bölümle aslında bugünü sonlandıracağım. Yuhanna kitabında 6. bölüm 53 ve 56. ayetleri okuyalım. İsa onlara şöyle dedi. Size doğrusunu söyleyeyim. İnsanoğlunun bedenini yiyip kanını içmedikçe sizde yaşam olmaz. Bedenimi yiyenin, kanımı içenin sonsuz yaşamı vardır. Ve ben onu son günde dirilteceğim. Çünkü bedenim gerçek yiyecek, kanım gerçek içecektir. Bedenini yiyip kanımı içen bende yaşar. Ben de onda. Yaşayan Baba beni gönderdiği ve ben babanın aracılığıyla yaşadığım gibi bedenimi yiyen de benim aracılığımla yaşayacak.
İşte gökten inmiş olan ekmek budur. Atalarınızın yedikleri man gibi değildir. Atalarınız öldüler. Oysa bu ekmeği yiyen sonsuza dek yaşar. İşte İsa bu sözleri Kefarnahum'da, Havra'da öğretirken söyledi. İşte görüldüğü üzere İsa Mesih bu sözleri Havra'da kesilen kurban kanlarının önemini bilen İsrail halkının önünde söylüyor. Ve öyle bir durumda söylüyor ki İsa Mesih bir insan, bir peygamber, iyi bir insan gibi değil. Bir tanrı gibi konuşuyor. Bedenimi yiyenin kanımı içenin sonsuz yaşamı vardır. Kan içmenin yasak olduğu bir halka İsa Mesih diyor ki bedenimi yiyenin, kanımı içenin sonsuz yaşamı vardır. Ve tabii ki o anda Havra'dakiler herhangi bir şey anlamadılar. Değerli SAT-7 Türk izleyicileri, kusursuz planın sonuna geldik. Rab hepinizi bereketlesin.